Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem görseliyle davet sofralarınıza çok yakışacak tam kıvam, tam ölçü perde pilavı tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 2 adet yaklaşık 1 kilo kadar kalçalı tavuk butu iyice yıkayıp tencerenin içerisine alalım. Üzerine 1 adet defne yaprağı ve 1 tatlı kaşığı tuz, üzerini geçecek kadar su ekleyip ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla üzerinden alalım. Daha sonra tekrar kapağını kapatarak tavuklar yumuşayana dek haşlanmaya bırakalım. Daha sonra 3 su bardağı baldo pirinci bir kabın içerisine alalım. Ben 250 mililitrelik su bardağı kullandım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip 20 dakika kadar bu şekilde bekletelim. Perde pilavının hamuru için 100 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 silme tatlı kaşığı tuz ekleyip spatula ile karıştıralım. İlk etapta üzerine 2 su bardağı un ekleyip karıştıralım. Sonra spatulayı içinden alıp unumuzu azar azar ilave ederek hamuru iyice yoğuralım. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Sizler de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin ununu. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Daha sonra iyice yoğurduğumuz hamuru tezgahın üzerine alalım. Sonra videoda gördüğünüz gibi hamurun yaklaşık 1/4 kadarını ayıralım. Yumak haline getirelim. Diğer büyük parçayı da yine yumak haline getirelim. Ayırdığımız küçük parça hamuru pilavımızın üzerine kapak olarak kullanacağız. Hamurları yumakladıktan sonra üzerine bir buzdolabı poşetiyle örterek yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. 150 gram tuzsuz çiğ bademi küçük bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine geçecek kadar su ekleyip yaklaşık 1 dakika kadar kaynatalım. Daha sonra ocaktan alıp sıcak suyunu dökerek üzerine soğuk su ekleyelim. Sonra videoda gördüğünüz gibi bademlerin kabuklarını kolayca ayıklayalım.
Haşlanan tavuk butlarını bir tabağın içerisine alalım. Tavuk suyunu pilav için bir kenara ayıralım. Tavuklarımız ılındıktan sonra derisinden ayırarak didikleyelim. Daha sonra derince bir borcamın içerisini bol miktarda tereyağla yağlayalım. Sizler isterseniz borcam yerine kek kalıbı veya kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Daha sonra borcamı dilediğimiz şekilde bademlerle süsleyelim. Kenar kısımlara bademleri yarıya bölerek ben yerleştirdim. Bu şekilde güzel yapışıyor üzerine. Ben bu şekilde süsledim. Kalan bademi pilavın içine koymak üzere ayıralım. Ve badem yerleştirdiğimiz borcamı buzdolabına kaldıralım. Pilav için tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve kalan bademlerin tamamını üzerine ekleyelim. Bademler hafifçe pembeleşene dek sürekli karıştırarak kavuralım. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar 50 gram tereyağını üzerine ekleyelim. Ve bademleri kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bademler hafifçe pembeleşti. Pirinci nişastası gidene dek birkaç defa iyice yıkayıp süzdürdükten sonra bademlerin üzerine ekleyelim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Daha önce tavuğa da tuz eklediğimiz için tuzunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Birkaç dakika kadar orta ateşte pirinç ve bademi kavuralım. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz kuş üzümünü ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar yeni bahar ve yarımşar çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, tarçın ve karabiber ekleyelim. Baharat ve tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz karıştırıp üzerine tavuk suyunu ekleyelim. Pirinci ölçmüş olduğumuz bardakla 4,5 su bardağı tavuk suyu ekleyelim. Karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte pilav tamamen suyunu çekene dek pişmeye bırakalım. Pilavımız pişerken hamurumuzu açalım. Yumakladığımız büyük boy hamuru tezgahın üzerine biraz un serperek merdane ile açalım. Kullanacağımız kabın büyüklüğünce açmamız yeterli.
Açtığımız hamuru daha önce badem yerleştirdiğimiz borcamın üzerine bademleri bozmadan dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Fazla kalan hamurları dış kısmına sarkıtalım. Daha sonra borcamı tekrardan buzdolabına kaldıralım. Videoda gördüğünüz gibi tencerenin köşesinden kaşıkla suyunu çekip çekmediğini kontrol edelim. Benim pilavım suyunu çekmiş. Üzerine didiklediğimiz tavukları ekleyelim. Ocaktan alarak kapağını kapatalım ve 10-15 dakika kadar pilavı dinlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavımızı dikkatli bir şekilde karıştıralım. Daha sonra hamur yerleştirdiğimiz borcamın içerisine karıştırdığımız pilavı alalım. Pilavın tamamını üzerine ekledikten sonra üzerine kaşıkla hafifçe bastıralım. Ve kenardan sarkan hamurları üzerine çevirelim. Daha önce ayırdığımız küçük parça hamuru da yine tezgahın üzerine biraz un serperek pilavın üzerindeki açıklığı kapatacak büyüklükte açalım. Ve pilavın üzerine yerleştirelim. Parmaklarımızla hafifçe bastırarak altındaki hamura yapışmasını sağlayalım. Daha sonra kürdanla üzerine birkaç tane delik açalım. Daha sonra yağlı kağıtla sıkıca üzerini kapatalım. Sizin borcamınızın kapağı varsa borcamın kapağını da kapatabilirsiniz yağlı kağıt yerine.
Daha sonra 200 derecelik ısınmış fırında her tarafı güzelce kızarana dek pişmeye bırakalım. Benim fırınımda yaklaşık 50 dakikada üzeri kızardı. Fırından alıp bir 5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim ve daha sonra düz bir tabağa ters çevirelim. Muhteşem görseli ve harika lezzetiyle perde pilavımız servis için hazır. Sıcak sıcak dilimler halinde keserek servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi tane tane dökülen pilavı ile harika bir lezzet oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.